Senin adın nedir asker?
Nedim Paşam.
Kaç yaşındasın Nedim?
16.
Bu vatanı sizin gibi aslanlar müdafaa ettiği müddetçe bugün belki bir şehir kaybedilir. Lakin yarın elbet bu vatanın misak-ı milli hudutları içerisinde yer alan her karış toprağı geri alınır. Vatan size minnettardır.
Müsaadenizle yola koyulalım paşam.
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Olur yüzbaşı.
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Gözünüz arkada kalmasın paşam. Bu çocuklar canlarını kanlarını esirgemeden savaşacaklar.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Biliyorum yüzbaşı.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı.
Biliyorum.
Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli.
Yunan ordusundan temin ettiğimiz mühimmatı karakola yığdık Orhan.
Of gençliğim eyvah.
Yunan'ı kendi mermisiyle vuracağız yani.
Kardeşim ne diyeyim? Bilmiyorum lakin hakkın ödenmez. Borcumuz büyük. Hem bu vatan için yaptıkların hem de Azize Hanım'la alakalı.
Çanakkale içinde bir dolu testi.
Şerefli bir askerin ne yapması lazım geliyorsa ben onu yaptım Yakup. Sen borcunu İzmir'den Eskişehir'e, dört bir yanda bu vatan için savaşarak ödedin zaten.
Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar babalar
Allah'a ısmarladık.
Mektubu kesti.
Allah yardımcınız olsun.
Of gençliğim eyvah. Analar babalar mektubu kesti.
Bizi unutmayın.
Of gençliğim eyvah.
General,
Gel.
iyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyim.
Kendi arkadaşlarımın ölüm emrini verdiğim gün, aynı zamanda kendimi en çok sorguladığım gündü. İdeallerimiz uğruna savaşırken insanın görüp görebileceği en karanlık dehlizlerden geçiyoruz. Bazen ben de kendime soruyorum. Bırakma şansım var mı? Vazgeçme şansım var mı?
Yok. Devam edeceğiz. Umalım ki biz Yunan ordusunu oyalarken Eskişehir tamamen boşalmış olsun.
Emine! Emine gazlı bez ver çabuk.
Gazlı bez, gazlı bez, gazlı bez.
Tamam mı? Hiçbir şey olmayacak sana. Biz iyileştireceğiz seni. Tamam mı?
Ben kurtulamam.
Hayır, hayır kurtulacaksın. Kurtulacaksın.
Ölüyorum ben hemşire.
Hayır, hayır yalvarıyorum. Dayan ne olur dayan yavrum. Ne olur dayan.
Vatan sağ olsun.
Hayır, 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 hayır. Ölme, ölme annem ölme, ölme ne olur ölme.
Azize.
Emine bu kaçıncı? Bu kaçıncı?
Azize ama sen bir o kadar da can kurtardın. Hadi.
Emine çocuk bu, küçücük çocuk.
Tamam. Tamam hadi. Çıkalım biraz nefes al. Hadi. Tamam hadi. Hadi çık.
Allah'ım sen yardım et.
Azize Hanım. Azize Hanım. Azize Hanım, hastaneye acil boşaltmamız icap ediyor.
En son hastane boşaltılacak demişlerdi.
Artık o sona geldik maalesef.
Yakup yapma, bir sürü yaralı var. Ne yaparız, nereye götürürüz?
İnsanları peyderpey at arabalarıyla istasyona taşıyacaklar. Oradan da trenle Ankara'ya götürecekler.
Ya, mümkün değil. Devam eden ameliyatlar var. Olmaz.
Azize Hanım mecburuz. Ben şimdi Doktor Suat Bey'le de konuşacağım.
Bunlar Yunan tayyaresi. Yunan tayyaresi. He? Merak etmeyin, şu anda keşif uçuşu yapıyorlar. Ama akşam hava karardığında bombardımana başlayacaklardır.
Hava kararına kadar bu hastanenin yarısını anca boşaltırız.
Azize Hanım haklı, ne yapacağız?
Uçaklara bombalamaları için başka hedefler göstereceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.